Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte yanımızda gitarist var.
Evet.
Onunla sinsi suikastçı oynayacağız. <laughs> Kaan, bu oyunu sen anlatmak ister misin? Her zaman ben anlatıyorum.
Tamam, ben anlatayım. Çok güzel bir oyun bir kere. Neden çok güzel?
Ha.
Herkes köylü oluyor. Herkes köylü oluyor ve ne yapıyoruz? Biz de köylü oluyoruz. Ondan sonra kimse de birbirini bilmiyor. Hani ay bu gerçekmiş, şu değilmiş ve aramızda da başka köylüler de var. Yani bir sürü köylü. Herkes köylü. Ve birbirimizi bulmaya çalışıyoruz değil mi? Öldürmeye çalışıyoruz. O.
<laughs> Yalnız şey yaptı, fark ettin mi?
Ne yaptım?
Ee, hani şey olur ya, çok böyle yoğun e, nehir olur.
Aha.
Akıntısı yüksek, debisi yüksek.
Evet. Evet.
Orada yüzmeye çalıştığın gibi oldu. <laughs> Ha, ha.
<laughs>
Arkadaşlar şöyle kısacası anlatayım. Ee, bot köylüler var. Bir de biz köylü kılığına girmiş oluyoruz oyunda.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Kimse birbirini tanımıyor.
Sen benim anlatışımı beğenmedin mi şimdi? Onu mu demek istiyorsun yani?
Biraz kafa karıştırıcıyız. Ahbap yanlış anlama ama. Bu arada kanalın nasıl...
Ben ne güzel anlattım. Herkes köylü oluyor dedim.
Dur konu değiştirelim. Kanalın nasıl gidiyor?
<laughs> Kanal güzel gidiyor bro. E, bu kadar.
Sağ ol. Ha, kanalda bu arada ilk kez oynayacağız bu mini games'i. Ee, benim için ye- yeni bir mini games denilebilir ama uzun zamandır serverda olan, e, yani oyuna hakim olan birçok arkadaş olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Bak görüyor musun? Bak koyuna bindim.
Neredesin ya?
Bak sarı koyun var orada, ona bak.
Sarı koyun mu?
<laughs> Bak, bak orada orada.
Sarı koyun aman. Hale bula bu.
Sağa sağa dön.
Aa,
Bak sağ sağ biraz daha sağa orada.
oha.
Bak koyuna bindim.
Ona nasıl bindin oğlum?
Binirim, binirim oğlum ben.
Oğlum binmiş gibi de görünmüyorsun. Koyunun içine geçmiş gibisin.
<laughs> Koyun oldum.
<laughs> Koyunun içine geçmişsin.
Baksana ne?
O sen koyun adamsın sen.
Koyun adam demişler.
Koyun adam.
<laughs> Aa bu arada başladı handaşlar. Herkes e, handaşlar oyunu sen anlatmadın mı?
Oğuz ne yapıyor şimdi, anlat bana, ben bilmiyorum. <laughs>
Handaşlar herkes gördüğünüz gibi e, şu anda köylü rolü yapıyor. Kim daha iyi rol yaparsa sona kalma fırsatı var. Ki bakın şurada bir kişi vuruyor. Şu, bak şu adam normal bir insan mesela. Bak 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 bak.
Oğuz senle bu buluşalım lan.
Arkadan, arkadan vurun arkadaşlar buna bir tane.
Senle bir buluşalım ya bro. Neredesin? Birlikte hareket edin. Bak şey gelsene bro.
Nereye bro?
Oha, birbirlerini öldürüyorlar ha. Allah kahretsin, kör oldum.
Gördün değil mi birbirlerini vurdukları sahneleri?
Oğuzhan beni öldürüyor.
Kaç kaç kaç.
Beni öldürüyor Oğuzhan. Oğuzhan beni öldürdüler.
Kaan'a kim kıydı?
Kimi kıydığını da söyleyemem ki, hepsi köylü.
<laughs> Kimin kıydı da söylüyorum.
Hepsi köylü bro. Beni öldüreni bulamıyorum.
Abi bildiğin köylü rolü yapacaksın ya.
Abi ben hiç köye gitmedim ki, bilmiyorum nasıl yapılıyor.
Gitarist ilk gidenlerden oldu arkadaşlar.
Sorma.
Ben de son gidenlerden olacağım.
Şu anda iki kişi elenmiş durumda.
Bir de abi birazdan şey çıkmaya başlayacak.
Ne?
Elmas kılıç falan çıkıyor. O zaman oyun daha zevkli hale geliyor.
Evet. Hadi ya.
Aynen.
Seni bir bulsam. <laughs> Seni nasıl bulacağım merak ediyorum. Neredesin ya sen?
Bak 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 şu adam bak mesela normal insan.
O zaman seni bulsam bile kaybederim bu kadar köylü içinde. O zaman hangi köylü sensin?
<laughs> Vallahi ben de bilmiyorum şu an ona bakıyorum hangi köylüydüm diye. Arkadaşlar köylü olarak gözükmüyorum bu arada kendimi. Onu da göstereyim.
Evet, o kendine köylü olarak gözükmüyor ama ben, ben benim ekranda köylü.
Yani zaten handaşların hepsi görüyordur. Önüm arkam sağım solum her yer köylü. Bak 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 tekki aç açıklattı kendini.
Aa, bende lag girdi.
Ka-
Ha, lag değil o. Köylüler bazen duruyor bro.
lan beni öldürecekler lan lan lan. Kaan arkamda kimse var mı? Hayvan gibi koşuyor.
Olsan senin kim olduğunu bilmiyorum bro.
Ha o kadar mı iyi oynuyoruz?
Evet, hepsi köylü ya. Bir yerini göster de seni bulayım. Karış köylülere karış.
Şu hızlı koşuyor biraz daha. Lan lan! <laughs> Ya dövdüler orada beni ya. Vallahi çaktım o adam bana vuracağını da.
Öldün mü?
Hiç dedim şey yapamaz. Arkadaşlar şimdi aralarından e, ayırt etmemiz lazım. Bu arada bir tanesi elması aldı.
Ha, aldım elması.
Aynen aldı abi o elması. Şimdi elması aldığına göre ağzımızı burnumuzu kıracaklar. Abi kim birinci olacak çok merak ediyorum. Bu arada dördüncü oldum arkadaşlar, onu da söyleyeyim.
Dördüncü mü oldun?
Aynen ilk kez oynadım. <laughs> Sen niye şey gibisin? <laughs> Dilenci var ya bir tane. Dördüncü mü oldun?
<laughs>
Soruya soruyla cevap veriyor.
Aa, dayıya sor.
<laughs> Bu arada arkadaşlar son geriye kalan iki eleman var. Ki harita çok büyük, e, ve zaman geçtikçe köylülerin sayısı azalıyor. En sonunda bir vs bir atacaklar bu gidişte.
Abi bir şey diyeceğim. Ben bir dahaki yemin ederim saklanırım, bir yerden çıkmam. Tam köylü olurum.
Abi köylü rolü iyi yapacaksın demiştim zaten. Bak mesela şu adam köylü değil. Hopluyor çünkü hacı.
Abi hepsi topluyor ya.
Bak buldular, gördün mü birbirlerini?
<laughs> Buldular harbiden.
Evet arkadaşlar son olarak zaten, e, bu görüntüyü gösterdik sizlere. Bu arkadaş köylü değil. Ben dördüncü oldum. Bakalım bir dahaki turumuzda ne kadar şey olacağız. Daha iyi bir derece alabilecek miyiz? Kan ne alacaksın derece olarak?
Vallahi herhalde bro eee,
Aa, yürüyen uçak.
yürüyen uçak alacağım.
Yürüyen uçak alma bence.
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, geldik ikinci turumuza. İkinci tur daha da zor olacak ha, haberin olsun.
O zaman ben şey yapmayacağım buraya. Kusura bakma. Geçeceğim bir yerde duracağım.
Öyle öyle yok öyle.
Of gel de şu köşede dur. Şu köşede birlikte.
Abi bu, bu harita daha zor baksana. Aha.
Yanıma gelsene.
Yanın neresi oğlum?
Yanıma gel.
Dur çaktırma, şeymişim gibi davranmaya çalışıyorum. Sana öyle gelmeye çalışacağım.
Nerede olduğumu görüp biliyor musun benim? En köşedeyim haritanın.
Ben de şeydeyim, geminin içindeyim.
Sen herkes dur herkes duruyor değil mi bro bir ara? Öyle bir şey var. Yoksa bende la- bende lag mı var?
Bu arada bu arada harita gittikçe action olmaya başladı. Yok, bende de öyle şeyler var galiba ya.
Yani duruyorlar bir ara böyle köylüler.
Yo. Hayır, sende lag var o zaman.
Öyle mi? Yanıma gelecek mi?
Gelmeye çalışacağım, bekle.
Birbirlerini öldürüyorlar birileri.
Köprüden geçtim şu anda.
Nerede olduğumu biliyor musun benim?
Bakıyorum işte. Kim o havai fişek atan deli?
Havai fişekten oralardayım. En köşede duruyorum.
Havai fişek göremediğim için.
Böyle bir tane havuz var.
Burada hep gemi var lan.
Abi sen neredesin ya?
Lan aynı haritada değil miyiz?
Aynı haritadayız canım. Sadece harita çok büyük. Ben haritanın en köşesindeyim. Sen...
<laughs> Seni arıyorum.
Abi bu kadar büyük harita olması saçma değil mi? Harita çok büyük. Bak sende ışık nerede?
Şurada.
Yukarı doğru bakıyor değil mi?
Havai fişekler var.
İşte o ışığı ben şurada çaprazında gördüm. Ha oradan devam et, devam et, devam et, devam et, devam et. Oradan bir devam et. Ya o tarafta olmam lazım en köşede. Bakayım. Evet o, o köşedeyim. Zıplayan bir tane köylü var mı? Devam et. Devam et, en köşede duruyorum bak oraya. Bak görüyor musun? Bak zıpladım.
Heh, tamam tamam. Zıplama zıplama, anlarlar.
Gel yanıma.
Arkadaşlar Kaan'ı bulduk. <laughs> Bir tanesi.
Lan Oğuzhan göründüm mü ya? Bro vurunca görünüyor musun?
Kim?
Haberin olsun.
Hangisi acaba ya?
Sana vurdular galiba bro. Oğuz yanıma gelsene sen de.
Oğlum sen ölmedin mi?
Hayır.
Lan öldün zannettim ben.
Hayır niye öyle?
Kaan Kaan vuruyor bak şu solda, Kaan Kaan solunda.
Hangisi?
Bak şu önümüzden geçen, bak bak.
Dal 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 dal. Oğuz vuruyor.
Lan kılıçla vursana.
Oğuz kör etti beni.
Kaç kaç.
Bro gel yine köşeye. Geliyor üstüme gelen sen misin?
Benim lan benim.
<laughs>
Sakin ol. <laughs>
Oğuz geliyor şu gelen olmasın.
Gel, geline benziyor.
Bro bak bak değişik hareketler yapıyor.
Kaan kılıç var değil mi elinde? Hiç vuruyormuşsun gibi gelmedi.
Vurdum evet. Abi kör etti şerefsiz ya.
Abi hep bunlar böyle.
Baksana bana.
Bu arada
<laughs> <laughs>
Kaan şu bak smoke bomb.
Bura köylü olmuşsun.
Smoke bomb at, sen de köylüsün.
Köylü, köylü milletin efendisi.
Hmm. Hmm.
Hmm.
Hmm.
Hmm. Olsan görünüyorsun.
Nasıl?
Bilmiyorum, görünüyorsun bir şekilde.
Hayır be. Biri bir şey attı o zaman.
Vallahi billahi görünüyor.
Abi kılıç var gel. Allah başkası aldı.
Hangisi o? Hangisi?
Bak bak şuraya doğru gidiyor. Bak benim kamerama bak, şuraya doğru gidiyor. Bak bak şu.
Koşalım mı arkasından?
Yok yok. Adam elmas kılıç aldı. Neye koşuyor?
Elmas kılıç mı oldu? Allah kahretsin.
Neye koşuyorsun sen o adama? Ağzımızı burnumuzu kırar.
Aynı anda dalarsak birbirimizi bu öldürmez inşallah şaşırıp da.
Bak bak soldan geliyor bir tanesi sanki.
Bak bak birini öldürüyor. Bak bak bak. Bak bak öldürüyorlar birbirlerini.
Aa, iyi- iyice artistlenmeye başladı bunlar.
Hmm.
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 <laughs> Şimdi dayak yiyince ne yapacağız? Hmm, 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 hmm.
Hmm.
Hareket et de.
Arada ediyorum canım.
<laughs> Abi olduğumuz yerde sağa sola gittik. Bak şu şu.
Hangisi? Bu mu lan? Şu gidiyor.
Yok yanlışlıkla vurdum da gitti, o değilmiş.
Gelen olabilir mi? Ne yapıyor lan bu? Bu olmasın oğlum. Geri gidiyor.
Yok, sanmıyorum ya. Bak.
Oğuz canın gitti.
Yok ben, ben yanındayım lan, nasıl gideceğim?
Ha pardon. Oğuz Oğuz bak biri çıktı. Oğuzhan bak bak bak. Bak bak orada. Oğuzhan herkes görünüyor bura birkaç saniyeliğine.
Ha, tamam.
Anladın?
Aynen öyle. Aynen öyle.
Aynen herkes birkaç saniyeliğine görünüyor.
Sen, ben seni görmüyorum ama o sırada hiç.
Ben sana baktım, sen bana bakmamışsın.
Arkadaşlar dört kişi kaldı. Eğer bir kişiyi daha öldürürsek son üçe girme fırsatımız çok yüksek olacak.
Ya biz burada kalar, kalırsak kesin gireriz de.
Kalarsak. Ya ikimizden biri en azından girecek, o var.
<laughs> Ozan köy köylü öldü gördün mü?
<laughs> Öldü. Aynen bayıldı orada.
Ozan gel gelsene, neredesin?
Yanındayım oğlum işte.
Oğlum, ben kayboluyorum. Hım hım hım.
Hmm. Abi köylü olmuşsun.
Köylü milletin efendisidir oğlum. Oğlum bu olmasın lan.
Abi dur, herkesten şüpheleniyorsun ha.
Yemin ederim paranoyak oldum. Herkesten şüpheleniyorum.
Zıplama zıplama, zıplamıyor onlar. Ha bir tanesi geliyor bak bak.
Kim?
Bak çakala bak. Bak geliyor bak bak sol.
Oğuz birimize vurursa en azından şey yap.
Bak bak çakal bak o.
O mu?
Bence o. Bu lan bu.
Ne? Değilmiş oğlum ya.
Ölmedi mi?
Değilmiş.
Lan.
Oğuz görünür görünüyorduk. Haberin olsun.
Bak bak geliyor bir tanesi Kaan.
Oğuz sana vurursa bana vuracağım, tamam mı?
Kaan. Tam o değilmiş.
Lan bana vuruyor.
Lan buymuş lan.
Buymuş lan buymuş. Allah kahretsin.
Vur lan.
Oğuz öldürdü beni.
Lan beni de öldürdü. <laughs>
Elmas kılıcı vardı kesin ya.
Ya adamın elması varmış ya.
<laughs> Ya of ya.
Oğlum ikimizi nasıl dövüyorlar? <laughs> Ben dövüldüm. Abim de dövülüyor.
Abi ben önceden anladım, sen değil dedin ama bana.
<laughs> Abi ama hımladı mımladı.
Hımladı değil mi? <laughs>
Bak biz orada gaz bombası atacaktık. Onu hiç yapmadık abi. Gözünü kör edip öldürecektik.
Evet öyle yapmamız lazımdı. Adamda da elmas kılıç vardı.
Adam da elmas zurna <laughs> olsa bile smoke bombayla alırdık.
Evet alamadık ama olsun. Alamadık.
Alamadık. <laughs> <laughs> Tamam. Yeter bu kadar, öldük ya. Abi bir tane köylü çam ağacına vurup öldü ya orada.
Çam ağacı değil.
Kaktüs.
<laughs> Haklısın. Bak şu anda herkes görünür bro. Öyle yapmışlar. Mesela birkaç saniye. Şimdi tekrar şey oldu.
Nereden anladı bizim biz olduğumuzu ya?
Bizim biz olduğumuz. Bu bir tanesi burada. Çok belli diyor. Baksana. Niye şurada gidiyor?
Nerede o?
Şurada arıyor.
Ben de sürekli oyun başa sardığı için. Ha abi şey yapabiliyorsun ya.
Ne?
Pusulaya bas, adamın gözünden görüyorsun.
Pusulaya bastım.
Heh. Bas sağ klik. Adama bas şimdi.
Hmm,
Adamın gözünden görebiliyorsun.
anladım. Bulamıyorlar birbirlerini yalnız. Bak yalnız süre var ya, on beş saniye kaldı.
Kaan. <laughs> Köylü takibi. <laughs> Koş abi. Koş babacığım. Bence birinci kim olacak biliyor musun hacı?
Kim?
Street H D olacak. Streeter.
Streeter mı?
Ne oldu lan ona? Baksana kılıçlandı mılıçlandı, görüyor musun hacı?
Vay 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 vay. Vay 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 vay. Aa, birbirlerini buldular.
Lan ben de oyun...
Buldular birbirlerini bro. Sen de oyun takıldı değil mi?
Aynen.
<laughs> Bro birbirlerini buldular.
Ben de oyun takıldı arkadaşlar. Ama dediğim gibi Streeter e, arkadaş kazandı. Tebrik ediyoruz onu.
Aynen, Streeter kazandı.
İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Ve Gitarist'in kanalına abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Han Kanal herkesi güldürür. Yüzde yüz garanti var. Orijinal espriler, hikayeler nereden gelir aklına? Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal.